Aslanlarım, bugün çok büyük bir gün. Bugün dünyanın en önemli günlerinden birisi. Bugün hainlerden intikamımızı alacağımız o kutlu gün. Bilmem hatırlar mısınız? Yaklaşık 7 ay önce bir pusuya uğramıştık. Ve bazı arkadaşlarımızı bu hain pusuda kaybetmiş, şehit vermiştik. Bugün bize o pusuyu kuranlara, bize onları reva görenlere, o acıyı yaşatanlara hesap sorma günü. Bugün havada fırtına var. Bugün yağmur var. Lakin biz yağmur çamur demeden intikamımızı alacağız. Alacağız amirim, alacağız. İntikamımız kalmayacak. O günü unutmadık amirim. Sağ üst köşede çıktı o gün. O gün çok büyük acılar yaşadık. Lakin bugün hesabını verecekler. Elbette ki verecekler. Bize ihanet eden günü gelince hesabını verir. Biz polis özel harekatız. Hesap sormazsak olmaz. Bir de video giriş yapmazsak olmaz. Dur ben onu yapayım da <laughs> sonraya kalmasın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te özel harekat modlarına devam ediyoruz. Biliyorsunuz 6-7 ay önce güzel bir özel harekat bölümü yapmıştım. Bir operasyona giderken pusu yemiştik ve arkadaşlarımızdan bazılarını kaybetmiştik. Bugün gördüğünüz gibi öfkemiz hala diri durumda. O hainlerden intikam alacağız ve onlara hesabını soracağız. Hava biraz yağmurlu, kıyamet gibi yıldırım çarpıyor falan. Lakin bunlar bizi asla yıldırmayacak. Özel harekatlarımız hazır. Hainlerin yeri biliniyor. Gideceğiz ve onlardan hesap soracağız. Yalnız kamplara öyle kalabalık, öyle kalabalık ki operasyon bayağı çatışmalı ve aksiyonlu geçecek. Bakalım operasyon başarıya ulaşabilecek mi? Hadi başlayalım. Hadi öyleyse durmayalım. Yürüyün bakalım yiğitler. Araçlarınıza... Bir dakika. Komutları seçmemişim. Araçlarınıza geçin. Hadi bakalım. Diğer takım beni takip ediyor zaten. Gelin beyler. Şşt. Doluşun bakayım. Siz. Siz oğlum. Şşt. Canım. Soğuktan kafaları dondu galiba. Evlatlar. Şşt. Buraya hadi. Doluşun. <laughs> Ne oldu lan? Şu mod bir gün düzgün çalışsa ben de dişimi kırarım ama ha, tamam. Gel. Bin. Atlayın bakayım. Doluşun. Sakın bana yer yok deme. Yok mu lan? Var amirim var. Arkaya bindiler. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. Operasyon vakti. Pekala. Hadi o zaman. Harekete geçelim. Yürüyün çocuklar. Operasyon vakti geldi çattı. Bir dakika, bizim nereden çıkmamız gerekiyor? Sanırım buradan çıkarsak olur. Operasyon vakti geldi. Biraz geç kalınmış bir operasyon oldu. Lakin geç olması hiç olmamasından iyidir, değil mi? Gelin bakalım çocuklar. Hava bayağı yağmurlu olduğu için fena halde kayıyor tekerler. Gördüğünüz gibi arabayı yolda tutmak gerçekten zor. Hey!
Bunu yine kaldırmayacaklar değil mi? Ben de etrafa bakıyorum boş boş. Elbette ki. Gitme vakti. Sirenleri yakmak isterdim. Lakin yağmurlu hava olduğu için maalesef ki sirenlerin çok da bir duyurulabilirliği yok. Hem onu da geçtim, muhtemelen yol boştur. Cidden bugün fena fırtınalı bir gün. Çocuklar geliyorsunuz değil mi? Kaza yapmayın da. Ya da biz yine de yakalım. Aracın ışıkları yok galiba. İlginç. Ya da bir dakika, camlardan kaynaklı olabilir. Bakın. Neredeydi o? Buradaydı değil mi? Bu seçeneği de göstereyim. Bazen sirenler çalışmadığı zaman stok hale getirdiğinizde gördünüz mü? Mucizeler yaratılıyor. Işıklar ortaya çıktı ama yine de yanmıyor galiba. İlginç. O zaman arabadan kaynaklı bir arıza var. Neyse. Bugün büyük gün. Hainlere hesap sorma vakti. İntikam vakti. Polis özel harekat vakti. Gelin çocuklar gelin. Çok da uzakta değiliz. Gideceğiz ve o hainlerin tepesine bineceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki, neden attınız ulan pusuyu? Abi hainler niye atacaklar ki? Doğru. Ama olsun. Atmamaları lazımdı. Yalnız beyler siz yine de dikkat edin. Zira bunlar kalabalık olabilir. Malum geçenki pusu bayağı kalabalıktı. Bu arada bu araba niye yolda durmuyor hiçbir fikrim yok. Yani gözünüzü dört açın. Ne olur ne olmaz. Çok kayıyor. Arabanın cidden bir sıkıntısı var. Ya da bilmiyorum, gerçekten yağmurun etkisi. Çok da bir önemi yok. Plakası 07'ymiş, gördünüz mü? İlginç. Gelin bakalım. <laughs> Amerika'da 07 plaka. Çocuklar. Allah rızası için siz neredesiniz ya? Hadi. Operasyon yapacağız. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Bakın. Kasabaya bir üs kurmuşlar. Diyeceksiniz ki. Ooo. Beyler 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 beyler. Helikopter var. Helikopter. Görmedi değil mi? Allah belanı vermesin. Beyler sessizce gelin. Yanımıza gelin. Allah kahretsin, devriye koymuşlar beyler. Şşt, şşt, şşt. Yavaş çıkın, yavaş. Saklanın, saklan. Saklan. Allah kahretsin. Ben size saklanın dedim. Ne yapıyorsunuz? Şşt. Araçtan çıkın. Çık araçtan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Manyak mısınız lan? Az kalsın yakalanıyorduk ha. Neyse ki tabancaları falan susturuculu. Yağmur var, fırtına var. Adamlar sıktığınızı fark etmedi. Yoksa bizi leylek edeceklerdi. Ne yapıyorsunuz? Kusura bakmayın amirim. Bu hainlere dayanamıyoruz artık. Amirim, komut verin dalalım. Bu hainlerden hesap sormak istiyoruz. Gerçi siz de haklısınız. Zira 7 aydır bu anı bekliyordunuz. Pekala. Bugün sizin dediğiniz gibi olacak. Benim istediğim gibi değil. Zira onlar sizin arkadaşlarınızdı. Sizden arkadaşlarınızı aldılar. Ben sizden intikam hırsınızı alamam. Pekala beyler. Hadi bakalım. Harekete geçme vakti. Yürüyün.
Gün bizim günümüzdür. Yürüyün. Saldırın. Alın intikamınızı. Yağmurdan dolayı helikopteri indirmişler. Yürüyün. Girin. Hadi bakalım. O ne lan? Oha. Bir dakika, ona geçersen var ya. Üf. Buradan çıkamam ama. Beyler bir C4 verin. Buyurun amirim. Eyvallah. Şöyle atalım. Aa, bugün büyük gün lan. Bugün büyük gün. Sizden intikam aldığımız gündür lan bugün. Bunlar niye kırılmıyor? Aa, arkadan desteklemişler. Beyler, her türlü önlem almışlar. Girin. Girin aslanlarım. Gir. Allah, oğlum kalabalıklarmış lan. Ah! Hesap sorulmayacak sandınız değil mi? Zırhlılar beyler, dikkat edin. Dikkat. Zırhlılar. Sizden hesap sorulmayacak sandınız değil mi? Giriyoruz içeri. Gir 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 gir. Gel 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 gel. Ah! Kim olursanız olun. Hesabını vereceksiniz. Şuraya bir geçeyim. Ah! Şuna binemiyor muyum bir dakika? Bin şuna. Yağmurdan mı binemiyoruzdur nedir? Baksanıza. Allah Allah. İlginç. Binemiyoruz. Aha, burada bir tane daha var. Ona bineriz olmadı. Çocuklar yürüyün. Haine bak lan, kafası görünüyor. Oha! Sıkıyorlar. Saldırın. İntikam vakti. Yalnız bizim çocuklar acayip çıldırdı. Aa! Alın lan size bomba. Al. Bombanıza bomba. Güzel. Lan. Hain var. Güzel. Girin beyler girin. İnlerine girin. Bazılarında roket var, dikkat edin. Dikkat edin, siper alın. Roket var. Şu niye donmuş gibi duruyor? <laughs> Oha! Oğlum bu ne? Adamlar acayip hazırlıklı. Aa! Allah! Kendi adamlar roket çekti lan. Şunlarda roket var. Beyler! RPG! Dikkat edin. Dikkat! Şöyle bir tane atayım. Alın ulan. Ah! Bir dakika, FPS'i merak ettim oğlum, acayip aksiyonlu lan. FPS bakalım. Ah! Durun, silah şöyle nasıl giriyorduk bir dakika. Bunun bir yolu var da. Ah! Gelin bakayım. Gelin. Oğlum acayip bir şey. FPS fena sarıyor. Ah! Gelin ulan. Yağmurdan mıdır nedir? Oraya gitmiyor kurşun baksanıza. Hainler. Hesap vermeyeceğiz sandınız değil mi? Ah! Ama hesap vakti. Girin beyler. Girin. İndirin hepsini. Bugün bizim günümüz amirim. Aynen öyle. Hainlere hesap sorduğumuz gün bugündür beyler. Girin. Hesabını sorun. Ah! Oğlum acayip gaza geldim lan. Efsane bir şey var ya. Ah! Beyler dikkat edin. Aman diyeyim ha. Friendly fire olmasın. Zira ortalık karışık. Dikkat edin. Az önce yanlışlıkla bizim adama sıktım. Ah!
Göz gözü görmüyor. Bunlar da profesyonel. Geldik ulan. Ulan siz roket çekip duruyorsunuz. Aa, <laughs> birbirlerini patlatıyorlar. Oha. Manyaklığa bakar mısınız? Birbirlerini patlatıyor. Aha burada. Aa! İndirdi. Roketçiler tamam galiba. Hey, bırak silahını. Ulan intikam vakti. RPG'niz elinizde patlamayacak mı sandınız? Ha! Boşa kıvranmayın. Çocuklar, dikkat edin. Ara sıra bomba çekiyorlar. Bomba çekmek ne demek bilmiyorum. RPG, dikkat edin. Aman diyeyim. Yan taraftan sıktı birisi. Dikkat edin. Ben arkadan dolaşıyorum. Ah! Hainler. Alçaklar. Arkanızdan üf. Oğlum hiç haberleri yok lan. Artık var. Ah! Oo. Gel buraya bakayım. Gel. Baş edemiyorlar oğlum bizim adamlarla. Girin beyler. Girin. Öldürün hepsini. Yağmurlu havayı seçtiğimiz iyi oldu. Baksanıza. Silah sesini maskeliyor. Ah. Girin çocuklar. Tarayın şunları. Hainler, hesabını vereceksiniz. Bizim çocuklar tam alfa çıktı ha. Ortama girdiler, yardırıyorlar. Şöyle arkadan dolaşalım. Oğlum şunlara bir binemedim var ya. Şuna bir binebilseydim. Efsane olacaktı ama. Gerçekten merak ettim bu arabayı. Binemiyoruz ilginçtir ki. Ah! Arkanızdayım ulan. Arkanızdayım. Ya sizin arkaladığınız gibi. Biz de sizi arkalıyoruz. Hadi bakalım. Pusu atmak ne demekmiş? Öğrenin. Böyle öğretirler adama. Oğlum birbirlerini patlatıyorlar. Şu mu? Birisi RPG çekiyor. Dikkat edin beyler. Oo. Al. Hacı Bekir lokumu al. Kullanırsın. Bomba nereye gitti lan? Bomba attım ama bomba nereye gitti belli değil. Aa, işte buradasınız lan. Bu da komutanlarıydı galiba. İşte buradasınız. Beyler. Başka kaldı mı? Ha? Lan. Oha. Ulan. Ne ölmüyorlar lan? Bu ne oğlum? Bu adamlar ne giyiyor zırh diye? Gerçekten sağlam bir şey ha. Tamam. Etkisiz hale getirdik. Ne aksiyonlu bir operasyon oldu. Ne biçim üs kurmuşlar gördünüz mü? Harbiden sağlam mekan yapmışlar ha. Beyler, çevre güvenliği alın. Çevre güvenliği. Bundan böyle bize kimse pusu kuramaz. Kimse. Aslanlarımızın kanını yerde bırakmadık. Hesabını sorduk. Gördüğünüz gibi. Artık huzur içinde uyuyabilirler.
Hepsinden intikam aldık hainlerin. Hepsinden. Amirim, burada antitank cihazları var. Sağlam durumda. Bunları ne yapalım? Muhtemelen onları bizden çalmıştır bu asker artıkları. Elbette ki karargaha geri götüreceğiz. Yalnız ne operasyon oldu. Üf. Oğlum bu zamana kadar yaptığım en iyi operasyondu. Acayip kalabalıktı var ya. Adamlar da bayağı zorluydu. Yani öyle tek mermiyle gitmediler. Zırhlı mırlı, eğitimli adamlardı. Lakin inanmış bir ordunun karşısında hiç kimse duramaz beyler. Ne zırhlılar ne de zırhsızlar. Dikkatli olun, yine de çevre güvenliği alın. Sağlık ekipleri gelsin. Yaşayanlar varsa bundan sonra ömrünü bir delikte geçirecek. Lakin bizden bu kadar. Başarılı bir operasyondu. Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün uzun süredir beklediğiniz intikam videosu geldi. İntikamımızı aldık. Hainlerin karargahı burasıydı. Başlarına yıktık. Gayet güzel ve keyifli bir operasyon oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Baksanıza, bayağı hazırlıklılardı. Lakin fırtına üstünlüğü bize geçirdi ve farkında olmadan hepsini dağıttık. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi Cansu gidelim.